Asgari ücret talebiniz nedir?
4000 lira olmasını isteriz.
En az 3000 lira olmalı.
Asgari ücrete tamam zam yapılsın çok iyi ama alım gücünü yani enflasyonu bir düşük bir şekilde yapsınlar yani.
3000 olması lazım.
Bugün açlık sınırı tam olarak bilmiyorum ama 4000'in üzerinde diyebiliyorum.
Bugün çarşıya çıktığımız zaman ne alıp ne verdiğimizi hepimiz biliyoruz. Halk olarak zaten ezik bir durumdayız. Ne bize verilen asgari ücret yetiyor ne de bizim sosyal hayatımızın devamı için gerekli olan maddiyatı sağlayabiliyoruz.
Evde 5 kişi var. Ev kirası yıllık 10 milyar. Elektrik, su, çocuklar var. Yetmiyor işte.
Dolmuşla geliyorum 4.25 veriyorum. Yani bunu yarın 10 lira yapacaklar. Mazot desiniz, benzin desiniz hakeza.
Ev gider, elektrikli, suydu, telefon faturası, ev kirası. Mesela bizim evimiz kira.
Yani ben şu an pazara gidiyorum 100 liradan aşağı çıkamıyorum. O da ne alıyorum? Temel ihtiyaçlar.
2300 lirayla geçinemiyoruz yani. Anca boğazımıza yetmiyor bile hatta. Bayramdan bayrama anca eti görüyoruz. Ona göre hesabını yapın yani.
Allah'tan evim kira değil.
Ben borçlarımdan dolayı icralık oldum. Dükkanım vardı benim. İşimiz olmadı. Devretmek zorunda kaldık. Faiziyle beraber 100 milyar olmuştur. Borcumuz var. Beklentimiz işte yani asgari ücretin daha yüksek olması.
2500-2600 üstünde olacağını da sanmıyorum.